Gülerce Şeylere hoş geldiniz. Bugün size muhteşem tadıyla kavala kurabiyesi yapacağım. Ama her zamanki gibi Gülerce usulü kavala kurabiyesi yapacağım. Bence izlemeye değer bir tarif. Tarife geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi kurabiyeye geçelim. Şimdi burada bir fındık bir de un var. Yani 2 çay bardağı fındık, 4 çay bardağı unumuz var. Bunları karıştırıp fırını açtım. Fırında bunları pembeleştireceğim. Sonra diğer malzemeleri karıştıracağız. Yani tavada değil de ben yine fırında bu işlemi yapmayı düşünüyorum. Kavala kurabiyesi aslında tavada yapılıyor ama bu şekilde deneyeceğim. Olursa olacak. Olmazsa emin olun ki olmadı derim ben size. İyice karıştırıp fırına vereceğim. Şimdi bir adet yumurtamız var burada. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. 200 gram margarin ya da tereyağı ya da ikisini karıştırabilirsiniz. Ve vanilya. Unumuz hala kavruluyor. Bu arada ben bunu karıştırayım. Unumuz çıkınca birleştireceğiz. Ve yarım çay bardağı pudra şekeri. Unumuz kavruldu. Bakın pembe bir renk aldı. Şimdi onu soğuttuk. Sıcakken sakın buluşturmayın. Soğutun. Şimdi yavaş yavaş hamurumuza ilave edeceğim. Ben fındık kullandım. Asıl kavala kurabiyesi bademle oluyor. Yani bademle de yapabilirsiniz. Bir pakette kabartma tozu. Unu alabildiğince ilave edeceğim.
Hamurunuz eğer cıvık gelirse azıcık daha kavrulmamış undan ilave edebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Benim azıcık eksik geldi. Yani bir çay bardağı kadar daha un ilave ettim. Şimdi tam oldu. Hamurumuzun yarısını tezgaha koydum. Şöyle azıcık. Ve bardakla keselim. Böyle kesme aparatları da var. Onlarla da kesebilirsiniz. Şu şekilde. Tekrar böyle yarım kenarları temizleyelim tabii ki. Birazcık meşakkatli ama değecek. Su bardağında yapabilirsiniz. Bu şekilde bütün hamurlarımızı yapalım. Kavala kurabiyelerimiz pişti ve pudra şekeri serptik. Çok da güzel oldu. Kavala kurabiyenin tarihçesini anlatayım size. Yunanistan'ın Kavala şehrinden gelmiş bu Kavala kurabiyesi, biliyor musunuz? Ve o şehirlerde Kavala şehri zaten Türkiye'ye aitmiş. Osmanlı toprağınmış. Sonradan Yunanlar ele geçirdi 1912'de. Ve oradan göç eden Edirne'ye göç edenler Kavala kurabiyesini Edirne'ye ait olduğunu söylerler. Bu bilgiyi de vererek videomun sonuna gelmiş bulunuyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, gülerce kalın.